Herkese merhaba. Şimdi size bağıştan gelen Pawpaw e, tavuklu kedi mamasını açacağım şimdi.
You ain't real. Let me see. You let me see. You won't let me see. You ain't real. You ain't real. Let me see. You let me see. You won't, you won't. You ain't real.
Gördüğünüz gibi tavuklu on beş kilo kedi maması.
You ain't real.
Gördüğünüz gibi tavuklu on beş kilo kedi maması. Şöyle çok güzel bir şekilde paketleme yapıyorlar. Ürün size sağlam geliyor. Eğer herhangi bir şekilde üründe e, paketin patlaması ya da yırtılması veyahut da mamanın dökülmesi durumunda iade edebiliyorsunuz. Böyle bir anlayışla da karşılıyorlar tabii ki. Görmüş olduğunuz üzere tekrar söylüyorum. on beş kilo tavuklu kedi maması. Evet, merak eden arkadaşlarımız olmuş. Pawpaw'ın e, tavuklu kedi mamasının tanesi nasıl diye size de şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.